Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C Derslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov. Yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde bilgisayarımızı zamanlayarak nasıl kapatabiliriz bunlardan bahsedeceğim. E ben bu bilgilere sahibim diyorsanız eğer, bizim yapacağımız eğitimde arkadaşlar hiçbir program kullanmayacağız. Sadece iki komuttan bahsediyorum. Bu komutları kullanarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. İşte şu an izlediğiniz eğitimin diğer eğitimlerden farkı bu olacak. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım arkadaşlar. İlk önce monitörümüzü çalıştıralım ve bakalım ne gibi durumlarla karşılaşacağız. Şu an gördüğünüz gibi karşımıza monitör ve sağ tarafta birçok bilgiler vermişim. Kısa yol tuşları ya da aşağı kısımda gördüğünüz gibi zamanlama kapatma komutu bilgileri var ya da zamanlama kapatma iptal komutu bilgileri var. İlk yapacağımız işlem Windows R, yani pencere R tuşlarını birlikte basmamız olacak klavyemizden. Alt tuşunun sol tarafında yer alan pencere tuşuna bir defa bastıktan sonra onu basılı tutup R'ye de bastığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle bir komut karşımıza çıktı. Bu komutun içerisine yukarıdaki shutdown boşluk tire S boşluk tire T'yi yazdığımız zaman ne olacak işlemlerimizi bakalım isterseniz. Aynı işlemlerini tekrar yazdık gördüğünüz gibi. İşlemlerimizi tamamladıktan sonra arkadaşlar şimdi ben kaç dakika sonra bu bilgisayarımın kapanmasını istiyorum. Bunu karar vermem lazım ilk önce. Saniye cinsiyle giriliyor arkadaşlar buraya. Yani bir saatimizde kaç saniye var? üç bin altı yüz saniye var eğer bilginiz yoksa. iki saatte kaç saniye var? yedi bin iki yüz saniye var. İşte bu saniyeleri bu şekilde artırabilirsiniz. Ben iki saat için yapmak istiyorum. Onun için yedi bin iki yüz değerlerini girdikten sonra OK tuşuna bir defa tıklayacağım. Tıkladıktan sonra sağ tarafa dikkat edelim arkadaşlar. Bir tane bilgi gelecek bizlere. OK tuşuna tıkladığım anda sağ taraftaki bilgi bilgisayarınız yüz yirmi dakika içerisinde kapanacaktır diye bilgi geldi. Ama ben bunun şu an kapatmak istemiyorum. Tam tersi iptal yapmak istiyorum. Tamam, kapatma işlemimizi verdik ve bu şekilde de artık rahat bir şekilde akşam uyurken müziği açıp rahat bir şekilde dinleyebiliriz değil mi? Ama ben şu an için bunu deneme amaçlı yaptım ve iptal yapmak istiyorum. İptal yapmak için ne yapacağım? Tekrar Windows penceresine tuttum. R tuşlarını birlikte bastım. Windows pencere R tuşlarını bastım. Shutdown dedikten sonra buradaki çizgiyi sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm komutları ve buraya A yazdım. İşlemim tamam. OK tuşuna bir defa tıkladıktan sonra sağ taraftaki kısma dikkat edin. Sizin biraz önceki yaptığınız zamanlama iptal edildi komutu geldi kar- karşımıza. Bu kadar basit, bu kadar hızlı bir şekilde zamanlama komutu verebilirsiniz arkadaşlar. Umarım eğitimimizden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız kanalımıza, videomuza, eğitimlerimize destek olmak için aşağı kısımda yer alan şöyle beğen butonları var, onlara tıklayabilirsiniz. Güncel videolardan anında haberdar olmak isterseniz aşağı kısımda şuralarda bir yerde abone ol linki var, onlara da tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar, takipte kalın.